Sesim de ne güzel ha, aynı Müslüm Gürses gibi. Zaten bana da mahallede hep dişsiz mükses derler. Neyse şarkı söylüyor söylüyor, vallahi ben de acıkmışım ha. Cebimde fakir kebabı vardı da onu yiyeyim bari. Oh oh vallahi noh, mük mük dok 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 dok, vallahi çok güzel ha, dok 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 dok. Oh bitti. Vallahi ne güzel ha Rabbim, sana şükürler olsun, ne güzel nimet yaratmışsın ya Rabbim. Çok güzeldi vallahi tadı. Lan bir şey geldi lan. Lan ne oluyor, bir dakika. Oh be, iyi pırtlamışım ha. Neyse. Lan biz de hayatımızda hep fakir kebabıyla büyüdük. Şu bacaksız Rıfkı'ya bak, elinde pastırma almış da ekmek arası onu yiyor. La bacaksız Rıfkı ne yiyorsun la, bize de ver biraz. Dok, la bacaksız Rıfkı bir şey fark ettim sen. Adam bacaksız Rıfkı da senin gerçekten bacağın yok. Abi sorma ya. Şimdi annem gel ben küçüğüm diye böyle tatlışım olayım diye beni bacaksız yapmışlar. Adımı da bacaksız Rıfkı koymuşlar ha. La tamam onu bunu bırak da sen elindekinden bir parça ver. Bir dakika abi bir dakika. Dok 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 dok. Oh be bitti ama abi elimde kalı kalı verdi ya. Lan Allah senin belanı vermesin lan. Belanı vermesin. Allah senin belanı vermesin. Allah Allah defol git lan, defol git Allah Allah. Allah Allah Allah. Üü, abi ne kızıyorsun ya, zaten hayata nasıl yürüyeceğimi bilmiyorum ya. Üü. Vallahi işim gücüm de yok. Mahallede yürüyüp yürüyüp duruyorum. Yoruldum he. Ha, neyse. Böyle böyle yürüyoruz işte boş boş. Bizim de hayatımız böyle neyse. Para ver lan. Tüm paranı bana ver lan. Abinim oğlum ben senin. Paranı ver lan. Paranı ver. Abinin oğlum biz seni döverim lan seni. Paranı ver. Lan yere git küçük adam. Allah Allah. Lan ben senden beş yaş büyüğüm. beş beş. Sen ne küçük adamsın. Tamam abi ya bir şey demedik, şaka yaptık. Paranı ver lan, konuşma, paranı ver. Ya abi tamam bir yürü git Allah Allah, vermiyorum lan, ne yapacaksın, döveceğim lan, sen mi beni döveceksin? Lan benim dedem Mike Tarık'tı lan, Mike Tarık'tı, sen kimsin lan? Allah pung pung ta çut. Ay, vurma lan, vurma vurma vurma, tamam tamam gidiyoruz ya, gidiyoruz. Seni kafasız Muhittin abiye söyleyeceğim lan, göreceksin gününü.
He he çok görürüm çok. Hadi selamımızı söyle selam Allah. Kafasız Muhrettin abi, kafasız Muhrettin abi. Bir bebenin teki geldi bana sataşıp durdu. Ben yardım etme abi. Tamam koçum o iş bizde lav. Sen bekle ama bu kıyamı unutma ha. Herkese yapmam öyle. Tamam abi tamam abi. Sen bekle dur ben sana gücü veriyorum. Ah ah. Püh. Al bakalım oğlum artık güçlüsün. Sallasın abi kollarıma bak kollarıma. Abo. Gebertirim la ben onu. Geliyorum lan dişsiz midir bizsiz midir? Daha dişi çıkmamış bebe. Geliyorum lan. Dıp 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 dıp. Ben de yürüyüp yürüyüp duruyorum. Vallahi yoruldum ha. Eve gideyim bari. Lan ben geldim lan hadi gel. Bu sefer gel lan. Al lan sana bir tane şabalak Allah Allah. Oha çüz öküz. Bunu sana yapmayacaktım ama yaptırttın. Oğlum ben ejderhayım lan. Ateş mi ateşle tükmüğümün tadına bak bakalım. Vurma lan vurma. Oh. Aha öyle de uçarsın he. Allah belanı verir elbet bugün ha. Lan şu bu bizim Deli Musa değil mi lan? Dübü dübü rüp bürü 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 bürüm bürürüm bümrüm bümrüm. La Deli Musa ne diyorsun lan? Abi vallahi kendime bir kol mol taktırdım. Spiderman gibi oldum. Spiderman, Spiderman. Deadpool isimli birini tanıyorum abi. Onu kurtarmaya gideceğim birazdan da. E sen onu bunu bırak da ben sıkıldım la. Gezek mi? Olur abi. Abi var ya bir fakir kebapçısı tanıyorum. Bir iyi fakir kebabı veriyor. Yemin et lan. Hadi gidelim lan haydi. Haydi gidelim abi. La oğlum çok iyiymiş la bura. Her gün gidelim. Dok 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 dok. Vallahi abi he. Dok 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 dok. Beni her gün buraya götürüyorsun tamam mı lan? Dok dok dok. Dok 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 dok.